Merhabalar, Tülay Abla YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi Otosanay'da Kadir Ustaların yerindeyiz. Öbür ustaların ismi neydi?
Ahmet abi de Ömer abi.
Ömer abinle Ahmet abin, Kadir abin yanındasın. Buğra şimdi hem okuyor hem de çalışıyor, değil mi Otosanay'da Buğra?
Evet.
Otosanay'da çalışmayı çok seviyorsun, değil mi Buğra?
Seviyorum.
Arabalarla ilgili. Kadir abinle nasıl anlaşabiliyor musun?
Anlaşabiliyoruz.
Ne yapıyor Kadir abin gün içinde?
İşte araba yapıyoruz, topluyoruz.
Ha.
Tampon söktük. Öyle.
Sen de yapabiliyor musun?
Ben yapıyorum tampon söktükleri, farları ben söküyorum komple. Kadir abi düzeltmesini yapıyor.
Sana hep yardımcı oluyorlar, öğretiyorlar, değil mi?
Oluyor.
Sen bu mesleği çok seviyorsun, değil mi Buğra?
Seviyoruz.
<laughs> Yoksa seni kimse buraya gönderemez. Kadir abinin babası zorla getiriyordu ama sen severek geliyorsun, değil mi Buğra?
Tabii severek geliyoruz.
Büyüyünce daha ileride ne yapmak istiyorsun mesela araba üzerine?
Dükkan açmak.
Kendin dükkan açacaksın. Tabii ki her tamircinin hayali. İnşallah yaparsın Buğra. İhsan amcanla Kadir abin de öyle diyordu ve açtılar, yapıyorlar.
Amin. Kadir abiyle açacağız zaten.
Ekmeklerini çıkar. <laughs> Kadir abim bir daha mı açacak? <laughs> Buğra.